Ne yapıyorsun lan sen?
Vartolu Emine döndü. Pardon, yanlış olmasın. Salih. İdris babanın oğlu Salih. Haberin var mı?
Sonra Celasun, ellerimi yıkamam lazım.
Ne sonra abi? Ne sonra? Sonrası mı kaldı?
Sonra dedim Celasun.
Sen bana ne dedin? Hı? İntikam alacağız dedin. Sonra ölmeyecek kurtaracağız dedin. Neden diye sordum, cevap vermedin. Biliyordun. Kardeşin olduğunu biliyordun. Kardeşin çıktı abi herif. 2 gün sonra evlenir, nikah şahidi olursun amına koyayım. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Benim babamı öldürdü. Benim intikamım duruyor Yamaç Efendi. Ben ne yapacağım?
Hadi oğlum. Hadi. Batır biraz daha. Bastır. Ben bitmişim zaten. Ben bende değilim Celasun. Batır. Batır da bitsin. Patlayan şeker yapıyordum lan ben. Gitar çalıp şarkı söylüyordum. Ağustos böceğiydim amına koyayım. Şimdi önümden her gün ceset torbaları geçiyor. Ellerimden kan gitmiyor. Batır. Batır da bitsin bu çile. Ah be kardeşim.